Türkiye'nin terörle mücadelede, savunma sanayinde ve bağımsız politikalardaki kazanımları ülkemizin her bir vatandaşı için büyük bir gurur kaynağıdır, büyük bir umut kaynağıdır, büyük bir imkan kaynağıdır. Bu kazanımlar hiç kuşkusuz Diyarbakır annelerimize de umut ve cesaret aşılamıştır. Diyarbakır anneleri devletimizin ve Sayın Cumhurbaşkanımızın kendilerinin yanında durmasının en büyük güçleri olduğunu defaatle ifade etmişlerdir. Bu güçle Hacire Anne'nin başlattığı o cesur ve onurlu direnişe yüzlerce aile katıldı. Türkiye'nin her yerinden kendilerine destek yağdı. Nice aileler çocuklarına kavuştu, niceleri de umutla bekleyişlerini, mücadelelerini, direnişlerini sürdürüyorlar. Diyarbakır'da başlayan bu kutlu direniş ayrıca tüm bölgeye yayıldı ve farklı illerde de aileleri, evlatları için nöbet tutmaya itti. Yüzlerce ailenin katıldığı evlat nöbetinde bugüne kadar otuz yedi aile evladına kavuştu. Bu kavuşmaları hiç kuşkusuz bu ailelerin iradesi, sabrı ve evlatlarına duydukları hasret sağladı. Temenni ederim ki bütün bekleyen aileler evlatlarıyla birlikte kucaklaşsın. İşte bugün düzenlediğimiz sempozyumda bu anne ve babaların mücadelesine bir saygının nişanesidir. Bu ailelerin direnişini doğru anlamamız, hakkıyla tahlil etmemiz, değerlendirmemiz ve bunun için gerekeni yapmamız son derece mühimdir. Dünyada eşine az rastlanır bir mücadele veren ailelerimizi yalnız bırakmamamız ve her alanda verebileceğimiz her türlü desteği vermemiz gerekiyor.